إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata.
بشرعه
Nakilkürsüsü.com.
إسلامنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم ونفسي المخطئة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأستفتح بالذي هو خير بعد قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Muhterem Müslümanlar, dikkat edilirse son zamanda, son 15-20 senede dünyanın gidişatı gün be gün değişmektedir. Dünyanın gidişatında daha önce nispeten bir istikrar var idi. Fakat son zamanlarda, özellikle de son yıllarda artık neredeyse istikrar denen bir şey kalmamıştır. Ve gün be gün bu gelişen olaylar, kargaşalar her tarafı kaplamakta, her tarafa yayılmakta ve gün be gün daha da karmaşıklığa doğru gitmektedir. Tabi şüphesiz birçok insanın kafasını karıştırmaktadır. Küfür ehli de çok merak etmektedir. Acaba bu olaylar nereye seyredecek? Hangi tarafa akacak? Ve bu olayların kendi maslahatlarına akması için, kendi maslahatlarına Doğru gitmeleri için çaba harcamaktadırlar. Gece gündüz komplolar düzenlemekteler. Gece gündüz birbirleriyle ittifak kurmaktalar. Özellikle de İslam'ın yükselişi. Bu son asırlarda İslam'ın yükselişi, cihadın yükselişi, ümmetin artık dinine yavaş yavaş geri dönüşü, küfür ehlini, özellikle de Yahudileri ve Hristiyanları ve onların hizmetçilerini epey rahatsız etmiştir. Ve uykularını kaçırmıştır. Tabi şüphesiz birçok Müslümanın, yani dinine ehemmiyet veren, olaylara akıl ile bakan, şehvetlere dalmamış olan, dünyanın geçici zevklerine dalmamış olan, her dinine hırslı olan bir Müslüman da şüphesiz ki bu olayları gece gündüz tefekkür ediyor ve nereye doğru gideceğini merak ediyor. Küfür ehli tabi bazı projeler, bazı tahminlerde bulunmaktadır. Fakat Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere özellikle bu olayların hangi mecralara doğru gideceğini 1400 sene önceden zaten haber vermiştir. Ve bu onun mucizesidir. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam batıl konuşan bir insan değildi. Hissiyatlı olarak hissinden konuşan bir insan değildi. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Kesinlikle o hevasından konuşmaz, tamamıyla konuştuğu Allah'ın vahyidir. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam özellikle de kıyamete yakın vuku bulacak olan olayları haber veriyor ve gerçekten de haber vermiş olduğu o olayların da gerçekleştiğini ve bazılarının da gerçekleşeceğini de ne yapıyoruz? Beklemekteyiz. Aleyhisselatü Vesselam özellikle kargaşanın olduğu, özellikle de dinden uzaklaşıldığı bir dönemde fitnelerin, yani küfrün ve şirkin yayıldığı artık ümmet içerisinde, insanlık içerisinde artık küfür ve şirkin epey yayıldığı, insanlardan tamamıyla dinlerinden uzaklaştığı dönemleri zaten bahsetmektedir. Ve o dönemlere denk gelecek olan Müslümanların da dinlerine sahip çıkmaları, Allah'a yönelmeleri, tevhidlerine azı dişleriyle ısırıp sünnete azı dişleriyle ısırıp sarılmaları gerektiğini zaten Aleyhisselatü Vesselam birçok hadisinde tembih etmektedir. Bir hadisinde Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Badiru bil a'mali fitenen ke qita'il leylil muzlim. Gecenin zifiri karanlığı gibi gelecek olan fitneler olmadan, yani insanları şaşırtacak olan, insanları şaşkınlığa çevirecek olan büyük fitneler gelecektir. Tabi bu büyük fitneler küfürdür, şirktir, dalalettir, kargaşadır, İslam'dan uzaklaşmadır. İnsanların alimsiz, lidersiz kaldıkları özellikle o dönemleri işaret ediyor Aleyhisselatü Vesselam.
Öyle günler gelmeden diyor salih amellerde yarış yapınız. Bol bol salih amel işleyiniz. Çünkü o günler sizi gelip kapladığı zaman belki doğru yoldan şaşarsınız. Belki doğru yolu göremezsiniz. O doğru yolu gösterecek insanların sayısı çok az olacaktır. Zaten gelecek kıyametin bir alameti de salih insanların azalması, alimlerin azalması, cahillerin çoğalmasıdır. Evet. Yusbihu raculu mu'minen ve yumsi kafiran. Kişi mümin olarak sabahlar, kafir olarak akşamlar. Ve yumsi mu'minen ve yusbihu kafiran. Mümin olarak akşamlar, sabah kafir olarak sabahlar. Sabahleyin Müslümandır, bakıyorsunuz akşama kafir olmuş. Çok kısa bir müddette dinini değiştirmiş. Şahsiyetini değiştirmiş. Adam akşam Müslümandır, sabaha bakıyorsunuz kafir olmuş. Ve yebi'u dinehu bi'aradin mined-dünya ve dinini dünyalık çok az bir menfaat karşılığı da satar. İmam Müslim'de geçen sahih bir hadis. Bakıyoruz ki bu hadisin beyan ettiği olay aynen günümüzde vuku bulmaktadır. Kıyamete yakın olan bu dönemde. Adam Müslüman olarak belki sabahlıyor, bir müddet Müslüman olarak hayatına devam ediyor. Kısa bir müddet sonra bakıyorsunuz dünyevi sebeplerden sonra, dünyevi sebeplerden itibar yani sebebiyle dünyanın az bir menfaati karşılığında dinini satıyor, akşama kafir oluyor. Ya da akşam hidayet buluyor, tevbe ediyor, İslam'a giriyor, İslam'a dönüş yapıyor. Bakıyorsunuz kısa bir müddet sonra fitneler karşısında dayanamıyor, dinini satıyor. Allah korusun bu da şeyi gösteriyor. İrtidadın çok fazla yayılması. İrtidat olacak. İnsanlar artık dinlerine, özellikle Müslümanlar dinlerine çok ehemmiyet vermeyecekler. Aynen günümüze işaret ediyor ve günümüzde maalesef İslam'a müntesip olan ümmetin geneli artık dinlerine pek ehemmiyet vermiyorlar. Bir Müslüman bir kafir, bir kafir bir Müslüman. Yani günlük belki din değiştiren insanlar var. Günlük böyle dönen insanlar var. İslam'ın ehemmiyeti, İslam'ın heybeti maalesef azalmış konumdadır. İşte bu günleri görmeden diyor salih amellerde yarışın. Evet biz bu günleri görüyoruz. Rabbim imanımızı muhafaza eylesin inşallah. Tevhidimizi muhafaza eylesin. Tabi bu olaylar, kargaşalar kıyamete yakın bir dönemde vuku bulacaktır. Ve biz öyle bir zamanda geldik ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak kıyamete zaten yakın bir dönemde geldik. Kıyametin kopuşu çok yakındır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Alametlerini saymıştır. Alametlerine geçmeden önce Allahu Teala yakınlaştığını zaten beyan ediyor. Bir ayette yes'eluken nasu anis saati. İnsanlar sana kıyameti sorarlar. Kul innema ilmuha indallah. De ki onun ilmi Allah'ın yanındadır. Birileri çıkıp da kıyametin ne zaman kopacağını söylerlerse veya birilerinin bildiğini iddia ederlerse bil ki onlar deccal olan insanlardır. Yalancı insanlardır. Benim şeyhim, bizim mürşidimiz kıyametin ne zaman kopacağını bilir. Haşa, bu yalandır. Bunu iddia eden bir insan da deccaldır. Kıyametin kopacağını Resulullah Efendimiz bile bilmiyordu aleyhissalatü vesselam. Hiç kimse bilmiyor, sadece Allah biliyor. Kul innema ilmuha indallah, de ki onun ilmi Allah'ın yanındadır. Yani sadece Allah biliyor. Ve ma yudrike lealle saate tekunu karibe. Sen nereden bilirsin? Şüphesiz ki kıyamet yakındır diyor. Gerçekten de kıyamet yakındır. Çünkü olaylar onu gösteriyor, alametler. Bir ayette ihtarabetis sa'atu ve enşakkal kamar. Kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı diyor. Aleyhisselatü Vesselam'ın rivayet ettiği hadiste bu'ithu ana ve sa'ati kehateyn diyor. Ben ve kıyamet bu şekilde gönderildik diyor. Eşara bis-sebbabeti vel vusta diyor ravi. Yani şehadet parmağıyla orta parmağını diyor kaldırdı ve işaret etti. Düşünün arada ne kadar yakınlık var. Bu iki parmak ne kadar birbirine yakın ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle kıyamet arasında bu kadar yakınlık var. Ve aradan 1400 küsur sene geçti. Bu da gösteriyor ki kıyamet epey yakınlaşmıştır. Ve bu kıyamet alametleri olacaktır. Bazı alametler zaten gelmiştir ve geçmiştir. Bazıları şu anda vuku buluyor, vuku buldu ve halen vuku bulmakta ve gün be gün artacaktır. Bazıları da ileriki zamanlarda vuku bulacaktır. Allah nasip ederse onları da inşallah işleyecek. Kıyametin vuku bulmuş alametlerine gelince, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişi zaten kıyamet alametlerinden. Fars İmparatorluğu'nun çöküşü, fethedilmesi kıyamet alametlerinden. Peygamberlik iddia eden birilerinin çıkması, El-Ansi, işte Müseyleme gibi insanların çıkışı ve günümüzde de halen çıkmakta. Kıyamet alametlerinden. Ayın yarılması kıyamet alametlerinden. Haricilerin çıkışı kıyamet alametlerinden. Evet ve buna benzer Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği şeyler vardır ki bunlar kıyamet alametlerindendir ve vuku bulmuştur. Ve kıyametin çok yakında geleceğini ne yapıyor? İşaret ediyor. Bir de başka alametleri vardır ki yine vuku bulmuştur, halen vuku bulmakta ve daha da artacaktır. O da insanların ölümünün çoğalması, ölümlerin çoğalması.
Niçin öldürüyor, niçin ölüyor? Meçhul bir hale gelecek. Zinanın yayılması, şu anda gün be gün zina artmaktadır. Gerek küfür aleminde ve gerek İslam aleminde. İçkinin çoğalması gün be gün artmaktadır. Her tarafa yayılmaktadır. Faizin çoğalması, bugün neredeyse faiz ile iştigal etmeyen insan kalmadı. Faizle iştigal etmeyen insanlar da dumanından ne yapıyorlar? Teneffüs ediyorlar. Tozundan teneffüs ediyorlar. Muamelemizin birçoğuna bakalım, birçok alışverişlerimize bakalım, ufak da olsa bir faiz yansıyor. Böyle bir döneme geldik. İpek elbisenin çoğalması, müziğin çoğalması, fısk-ı fucurun çoğalması, İslam'dan uzaklaşmak yani. Müziğin her tarafta böyle çoğalması kıyamet alametlerinden. Bugün artık insanlar müziksiz duramıyor. Tıpkı Müslümanların zikiri olduğu gibi zikirsiz duramıyorsa, kafirler, fasıklar, facirler müziksiz duramıyor. Yalanın çoğalması, yalan o kadar çok yayıldı ki, güvenin azalması, neredeyse güven kalmadı kardeşler. Ve hatta Müslümanlarda bile güven çok azaldı. Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine göre diyor ki öyle bir zaman gelecek ki insanlar diyecekler ki falan kabilede güvenilir bir insan var, bir adam var. Koca kabilede subhanallah Müslüman bir kabile belki 1000 kişi, 2000 kişi veya 300-500 kişi sayısı var. Güvenilir olan bir adam, bir kişi. Ne acı bir durum. Cahilliğin yayılması. Bugün cahillik acayip bir şekilde yayılmıştır. Evet, kitaplar çoğalmış, internet çoğalmış, dersler çoğalmış ama genel anlamda bakıyoruz ki büyük bir cehalet var. İlim ehli azalmış. İnsanlar zannediyorlar ki Google'a sordukları zaman doğru cevabı alacaklar. Yanlarında internet varsa alimdirler. 3-5 kitap okumuşlarsa alim olduklarını zannediyorlar. Fakat büyük bir dalalet içerisindeler. İlim bu şekilde talep edilmez. Eski selefimiz ilim talep ederken 20 sene, 30 sene, 40 sene diyar diyar gezerlerdi. Ömürlerini verirlerdi. Şeyhlerin yanında dizlerini bükerlerdi, sabrederlerdi. Katlanırlardı. Amel ederlerdi, bedelini öderlerdi, her şeylerini feda ederlerdi. İlim öğrenmek için. Ehilleri de bunun için fedakarlık yapıp gönderirlerdi. Evladını gönderirken bir anne, bir baba belki de bu çocuğumuzu bir daha göremeyeceğiz. Belki 5 sene, 10 sene sonra göreceğiz diye gönderiyorlardı ilme. O zaman ehemmiyet vardı fakat günümüzde ilme bir ehemmiyet yok. O sebeple genel anlamda büyük bir cehalet yayılmış. Allah için bakalım Türkiye'mizde binlerce profesör var, binlerce doktor var, binlerce müftü var, binlerce hoca var.
İlahiyatlar, Kur'an kursları, camiler, cami imamları, müftüler, diyanette çalışan teşkilat, dışarıda okuyan öğrenciler, binlerce ilim ehli var. Ama bakıyoruz yine de büyük bir dalalet var. Büyük bir cehalet var. İşte bu da kıyamet alametlerinden ve ilim diyor cahil insanlarda aranacak. Alimler bulunmadığından dolayı alimler azalacak. Cahil insanlar da aranacak. Onlar da ilimsiz fetva verecekler. Hem sapıtacaklar hem de saptıracaklar. Allah korusun. Yüksek binaların çoğalması, insanların binalarda yarışması, çarşıların, ticaretlerin çoğalması, yani dünyevi şeylerin çoğalması vesaire zikredilen birçok kıyamet alametleri vardır. Bunlar hepsi vuku buldu. Şu anda devam ediyor ve gün be gün de nedir? Artmakta olduğunu görüyoruz. Bir de gelecek olan kıyamet alametleri vardır ki <clears throat> bu kıyamet alametleri de Deccal'ın gelişi, Yecüc ve Mecüc'ün gelişi, büyük savaşların kopması, Rumlarla, Yahudilerle büyük savaşların kopması, o savaşlarda taşların ve ağaçların Müslümanlara yardım etmesi, gel ey Müslüman arkamda Yahudi saklanmış, gel onu öldür diye konuşması, Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesi, bu ümmeti hidayete götürecek, liderlik yapacak, İsa Aleyhisselam'ın inişi ve ona tabi oluşunla beraber olması, ikisi beraber Deccal'ı öldürmeleri, gelecek olan büyük fitne vardır Deccal, Yecüc ve Mecüc, Debbetul Ard ve buna benzer büyük alametler de gelecektir. Ve genel anlamda bu fitneler, kıyametin bu alametleri, bu fitneleri genel anlamda da Şam toprağında cereyan edecektir. Allah'ın bir hikmeti vardır Celle Celaluhu. Evet, Mekke ve Medine'yi Allahu Teala yüceltmiştir. Şerefli kılmıştır. İslam'ın ilk doğuşu Mekke'de ve Medine'de olmuştur. İslam oradan yayılmıştır. Mübarek yerlerdir. Fakat İslam'ın tamamlanması, kemale ermesi ve son İslam'ın son hakim olacağı yer de Şam bölgesidir. Allah-u Teala'nın bu konuda büyük hikmetleri vardır. Özellikle de bunu İsra suresinin başı gösteriyor. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa ellezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtina. Bir gece kulumuzu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren ve ona bazı ayetleri göstermek için o etrafını bereketli kıldığımız o Şam'a götüren, yani Mescid-i Aksa'ya götüren Allah yücedir, mübarektir, azimdir. Burada Allahu Teala'nın büyük bir hikmeti vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı Mekke'den miraca yükseltmiyor. Onu Şam topraklarına getiriyor, Mescid-i Aksa'ya getiriyor.
Ve oradan Allahu Teala'nın yanına ne yapılıyor? Çıkartılıyor. Allah'ın büyük bir hikmeti vardır. Özellikle de Şam'a getirilmesi ve oradan miraca yükseltilmesi. Ve ayette de barekna havlehu diyor, etrafını bereketli kıldık. Bereket genel anlamda İslam'dadır kardeşler. Bereket rızıkların çoğalması, zenginliğin olması değil. Evet, o da bereketin bir parçasıdır. Ama gerçek bereket nedir? İsa Aleyhisselam dediği gibi وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا اَيْنَمَا كُنْتُ. Ben nerede olursam olayım beni mübarek kılmıştır. Ne demek mübarek kılmıştır? Bir insan mübarek bir insandır dediğimiz zaman ne anlama geliyor? Zengin insandır mı anlama geliyor? İşte parası çoktur, yiyeceği çoktur anlamına mı geliyor? Hayır. Bereketli insan, Allah'a hatırlatan, Allah'a hakkıyla iman etmiş olan, Allah'ın dinine sarılan, Allah'ın dinine davet eden, Allah'ın dinini temsil eden, gösteren, hayatında gösteren, hayırlar yayan, şerleri yok eden insan anlamına geliyor. İnsanın bereketi de burada gizlidir. Kişi ne kadar Allah'ın dinine sarılıyorsa o kadar bereketlidir Allah'ın yanında. İslam'dan ne kadar uzaklaşmışsa o kadar bereketten mahrumdur. Böyle insanlar bereketsizdir. Onlarla oturan insanların bereketini de yok ederler. Çünkü bütün hayatı dünyayla iştigaldir. Başka bir şey değildir. İşte Allah-u Teala'nın bu toprakları bereketli kılması ve kıyametin kopacağı ve sonra insanların dirileceği mekan da nedir? Şam bölgesidir. Kıyamet koptuktan sonra insanlar Şam'da dirilecekler. Şam'a doğru akın edecekler dünyanın değişik yerlerinden. Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği gibi develerin üzerinde, bir devenin üzerinde 10 kişi var, bir devenin üzerinde 5 kişi var, 3 kişi var, 2 kişi var, 1 kişi var. İnsanlar akın akın yürüyerek gelenler var. Şam'a doğru gelecekler kıyamet koptuğu zaman. Orada toplanacaklar. Orası tabi dümdüz olacaktır. Ve orada mahşer olacaktır. İnsanlar orada hesaba çekilecekler. Sonra cennet ve cehenneme girdirilecek, bu topraklar yok olacaktır. Yani özellikle de kıyametin dirilişi, insanların dirilişinin ve toplanmasının Şam'da olması da bu da nedir? Önemli bir olayı gösteriyor. İsa Aleyhisselam'ın inişi Şam'da inecek, gelecek inşallah hadislerde. Özellikle Şam'da inmesi, Şam topraklarında inmesi bu da nedir? Önemli, bu bölgelerin önemini ne yapıyor? Gösteriyor. İnşallah gelecek hutbemde Şam'la ilgili gelen sahih hadisleri inşallah ben sizlere aktaracağım. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve lisâiril mu'minin festagfiruhu yaghfir lakum.
İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'inu ve nestağfiruhu ve nestehdihi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Muhterem kardeşler, çok mübarek olan bir aydan çıktık. Bereketi bol olan, içinde 1000 aydan daha hayırlı olan gecenin de bulunduğu o mübarek ayı geçirdik. Rabbimize hamdü senalar olsun. Rabbim oruçlarımızı kabul buyursun, amellerimizi kabul buyursun. Bundan sonra da en güzel şekliyle amel eden mümin kullarından eylesin. Kardeşler, belki Ramazan ayında inşallah tövbe edenimiz olmuştur. Günahlarından, taksiratından, eksikliklerinden tövbe edenler inşallah, umarım ki Müslümanlar tövbe etmiştir. İnşallah salih ameller başlatmışızdır. Eskiden bizde var olmayan ve Ramazan'da özellikle de başlattığımız ve yaptığımız salih amellerimiz vardır. İşte Ramazan bitti diye kesinlikle bu amellerin de bitmemesi lazım. Ramazan bitti diye masiyetlerimize, günahlarımıza, eski kötü olan adetlerimize dönmememiz lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini Hazreti Ayşe anlatırken onun için en sevimli amel az da olsa sürekli yaptığı ameldi. Bir ameli az da olsa yapalım ama sürekli yapalım. Çok yapıp da hemen terk ediyorsak o amelin bir bereketi yok. Az da olsa sürekli yapılıyorsa onun büyük bir bereketi vardır. Ramazan'da kendimize şiar edindiğimiz, adet edindiğimiz güzel ibadetlerimizi Ramazan'dan sonra da devam ettirelim. Ramazan'da tövbe ettiğimiz günahlarımızı ne yapalım? Terk edelim. Selef-i Salihin 6 ay boyunca Ramazan için dua ederlerdi. Ya Rabbi bizleri ulaştır. 6 ay boyunca da Ya Rabbi oruçlarımızı kabul buyur da dua ediyorlardı. Ve bu oruçlar reddedilir diye de korkuyorlardı. O yüzden Ramazan'dan sonra da ibadetlerine devam ediyorlardı. Yoksa kötü ameller Allah korusun amelimizi ifsad eder. Bir hadiste Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ve inne ahadakum la ya'melu bi'ameli ehlil cenne. Sizden biriniz vardır ki cennetliklerin amelini işler. Böyle devam eder. Hatta ma yekunu beynehu ve beyne illa zira feyesbihu aleyhi kitab feyamelu bi'ameli ehli'n nar feyedhuluha. Amel, cennet amelini işler, işler, işler ta ki cennetle arasında bir arşın kalır. Çok az bir mesafe kalır. Kader onun önüne geçer. Yani Allah-u Teala onun ne yapacağını bilir. Ona göre kaderinde yazmıştır. Cehennemliklerin diyor amelini işler, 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 ondan sonra Allah korusun o hal üzere ölür ve cehenneme girer.
Mesele ciddidir kardeşler. O sebeple bir hadiste de Aleyhisselatü Vesselam el-ibratu bil havatim buyuruyor. Asıl esas olan nedir? Hatime. Son ne ise, neyle tamamlamışsa o esastır kardeşler. Evet, salih ameller yapıyoruz. Ramazan'da yaptık. Eğer devam ettirmezsek, Allah korusun kötü hayatımıza dönersek belki de Allah korusun imansız üzere de ölebiliriz. Ve o kötü hal üzere de ölebiliriz, cehenneme gireriz Allah korusun. Ama salih amellerde devam edersek Rabbim inşallah İslam üzere canımızı alır. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam dediği gibi asıl olan nedir? Yani alınacak olan esas sondur, insanın sonudur. El-ibratu bil havatim. Sen hayatını neyle kapatıyorsun, bu önemli. Bakın mesela buna örnek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den hicret ettikten sonra ilk savaşında, Bedir Savaşı'nda müşriklerle savaşa çıkarken bir müşrik geldi. İlk savaşında daha. Müşrik geldi, dedi ki ya Resulallah, ben Müslüman olayım sonra seninle savaşa mı gireyim? Yoksa savaşa gireyim, savaştan sonra mı Müslüman olayım? Ta ki bana öğretin ne yapacağım, nasıl yapacağım. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki önce Müslüman ol, sonra bizimle gel savaşa katıl. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam müşrikten yardım almazdı. Adam oracıkta Müslüman oldu ve savaşa girdi. Ve Bedir Savaşı'nda da şehit düştü. Aleyhisselatü Vesselam onu görünce dedi ki amile kalilen ve ucre kethiren. Çok az amel işledi ama çok büyük ecir aldı. Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki ne namaz kılmıştı, ne oruç tutmuştu, ne de zekat vermişti. Hiçbir amel nasip olmamıştı. Bir iman, sonra bir cihat ve akabinde bir şehadet. Bakın ne oldu? Cenneti kazandı. Yani ta o zamana kadar müşrik idi, o anda Müslüman oldu, şehit oldu, cennete girdi. Ve Allah-u Teala bize Bel'am bin Ba'ura'dan misal veriyor Kur'an-ı Kerim'de. Salih bir insandı, müttaki bir insandı, ilmi olan bir insandı, Tevrat'ı çok güzel okuyordu. Ama dünyalık şeylere tabi oldu ve küfür üzere öldü. Allah-u Teala onu köpeğe benzetiyor ve kıyamete kadar okunacak, hakkında okunacak kötü ayetler Bel'am bin Ba'ura hakkında inmiştir. Akıbeti çok kötü oldu. Karun'un da akıbeti böyle oldu. Mümindi, güzel bir Müslümandı fakat zenginliğe boğulunca ondan sonra irtidat etti. O yüzden son nedir? İnsanın neyle hayatını tamamlayacağıdır. Hayatımızı güzel bir sonla kapatmak istiyorsak salih amel işleyelim ki ta ki salih bir amel üzere ölelim, yani İslam üzere ölelim. Rabbim salih amel üzere ölmeyi cümlemize nasip eylesin.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakilkürsüsü.com.